Merhaba arkadaşlar. Bugün AYT fizik dersimizde itme ve momentum konusunda çarpışmalar ve momentumun korunumu kanunundan bahsedeceğiz sizlerle birlikte. Şimdi çarpışmalar ve momentumun korunumundan bahsetmek için öncelikle Newton'un hareket yasalarını hatırlamamız gerekiyor. Biliyorsunuz Newton'un hareket yasaları 3 taneydi. Bunlar eylemsizlik, dinamiğin temel yasası ve etki tepki yasası olmak üzere arkadaşlar. Şimdi bir cisme etki eden bir net kuvvet varsa cisim uygulanan net kuvvet doğrultusunda ivme kazanmaya başlar demiştik hatırlarsanız. İvme kazanıyorsa bu durumda cismin hızında değişme de meydana geliyor şeklinde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Ama şöyle bir şey de söz konusudur arkadaşlar. Eğer cisme etki eden net kuvvet sıfırsa, net kuvvet sıfır olduğunda cisim eylemsizlik yasasına uğruyor demektir. Yani eylemsizlik yasası demek duruyorsa durmaya devam edecek, hareket ediyorsa da hareketine sabit hızlı olacak şekilde devam eder yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz ders anlatımımızda itme ve momentum arasında I eşittir delta P bağıntısını bulmuştuk hatırlarsanız arkadaşlar. Burada I dediğim itme yani impuls, delta P dediğimse momentumdaki değişimdir. Hemen bir formülü açalım. F çarpı delta T eşittir P son eksi P ilk şeklinde yorumlanabilecektir. Şimdi az önce belirttim ya eylemsizlik yasasında cisme etki eden net kuvvet sıfıra eşitse. Yani cisme dışarıdan herhangi bir kuvvet uygulanmıyorsa arkadaşlar, cismin uygulanan kuvvetin zamanla değişimi dediğim yani itme dediğim kavram ne olacak burada? Sıfır olacaktır. Yani sıfır eşittir P son eksi P ilk dersem, buradan P ilki karşıya attığımda P ilk eşittir P son yorumunu yapabilirim. Yani momentumun korunumu kanununu yorumlayabilirim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim tekrardan. Bir cisme etki eden net kuvvet sıfırsa cismin momentumu korunur arkadaşlar. Momentumun korunumu fizikte temel korunum yasalarından bir tanesidir. Bu durum daha çok çarpışmalarda veya bir cismin içten içe herhangi bir sebep olmadan patlaması gibi durumlarda ortaya çıkan bir durumdur arkadaşlar. Tekrar söylemiş olayım. Cisme etki eden net kuvvet sıfıra eşitse momentum korunumudur deriz arkadaşlar. Şimdi momentumun korunumu ile ilgili ilk örneğimiz patlamalar örneğiyle bahsetmek istiyorum birazcık da. Şimdi M kütleli bir cisim durgun halde sürtünmesiz yatay bir düzlem üzerinde bulunmakta. Şimdi yatay düzlem üzerinde bulunmaktayken bakın dışarıdan uygulanan herhangi bir kuvvet yok. Cisim kendi kendine iki parçaya ayrılıyor. Birinci parçalı Birinci kütleli parçacığın hızı V1, ikinci kütleli parçacığın hızı da V2 olarak şekilde belirtilmiş. Bu durumda momentumun korunumu kanununa göre başlangıçtaki momentumları toplamı sonraki durumdaki momentumları toplamına eşit olacak demektir. Şimdi ilk durumda cismin momentumu bakın m çarpı v kadardır değil mi? Hemen şöyle m çarpı v'yi yazayım. Eşittir diyorum. Patlama gerçekleştikten sonra her bir parçacığın kendi momentumu olacaktır. Yani m1 çarpı v1 artı m2 çarpı v2 şeklinde son durumdaki momentumlarını da yazmış olurum. Şimdi az önce söylemiştim ya, cisim başlangıçta durgun haldeydi. Bakın ilk hızı sıfırdı. O zaman ilk momentumu ne oldu? Sıfır oldu. Bu durumda arkadaşlar içten patlama geçiren cisimlerde başlangıçtaki momentumlarının son durumdaki momentumların eşit olmasından m1 çarpı v1 eşittir m2 çarpı v2 bağıntısını yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi cisim bir patlama geçiriyor ve patlama sonucunda iki tane farklı hızlarda ya da V1 V2 hızlarında iki tane parçacığa ayrılıyor demiştik arkadaşlar. Bu durumda her parçacığın kendine ait bir kinetik enerjisi olacak. Mesela birinci kütleli parçacığın kinetik enerjisi 1 bölü 2 M1 V1'in karesi kadarsa ikinci kütleli parçacığın kinetik enerjisi ise 1 bölü 2 M2 V2'nin karesi kadar olacaktır. Bu da bakın sistemde cismin sahip olduğu toplam enerjiye eşittir yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Çarpışmalarla devam etmek istiyorum. Şimdi çarpışmalar esnek olan ve esnek olmayan çarpışmalar olarak ikiye ayrılır. Neden esnek olan ve olmayan diyoruz? Tüm çarpışma türlerinde momentum korunur arkadaşlar. Fakat enerjinin korunup korunmadığı çarpışmanın esnek olup olmadığına bağlıdır. İlk olarak esnek olmayan çarpışma türlerinden başlayalım birlikte. Şimdi esnek olmayan çarpışma demek cisimler harekete başladıktan bir süre sonra çarpışıyorlar ve çarpıştıktan sonra kenetlenerek birlikte hareket ediyorlar. Bakın şekilde görüldüğü gibi ya da şekilde görüldüğü gibi. Cisimler birlikte ortak bir kütle halinde, ortak bir hızla hareket ettikleri için bu çarpışmalar esnek olmayan çarpışmalardır arkadaşlar. Esnek olmayan çarpışmaları da merkezi olanlar ve merkezi olmayanlar olarak iki farklı şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi ilk şekilden başlamak istiyorum. Bakın ilk şekilde demişim ki esnek olmayan merkezi çarpışmalar. Merkezi çarpışma demek çarpışmadan önce ve çarpışmadan sonra hareket arkadaşlar aynı doğrultu üzerinde gerçekleşiyordur. Yani merkezi demek aynı doğrultu üzerinde gerçekleşen bir çarpışma demek. Şimdi bakın M1 kütleli cisim V1 hızıyla M2 kütleli cisim de V2 hızıyla birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Bu durumda Birbirlerine çarpışmışlar ve iki cisim bakın çarpışıp kenetleniyorlar ve ortak bir hızla hareket edecekler. Tüm çarpışmalarda momentum korunuyordu hatırlarsanız. Çarpışmadan önceki momentumları toplamı çarpışmadan sonraki momentumları toplamına eşit olacak yorumunu yapabilirim. Hemen önceki momentumu yazıyorum. M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 eşittir diyorum. Cisimler ortak hareket ettiği için arkadaşlar toplam kütleyi yazıyorum. M1 artı M2 çarpı V ortak dersem sorularda bize bilinmeyeni hesaplayabiliriz arkadaşlar. Bakın merkezi çarpışma demek aynı doğrultuda gerçekleşecek her türlü. Esnek olmayan demekse arkadaşlar cisimlerin çarpışarak kenetleyerek birlikte hareket etmesi demek yorumunu yapabilirim. Şunu da söyleyeyim. Esnek olmayan tüm çarpışmalarda arkadaşlar enerji korunmaz. Tüm çarpışma türlerinde ise momentum korunur yorumunu yapabiliriz sizlerle. Şimdi burada bize en çok karşımıza çıkacak şey cisimlerin çarpıştıktan sonra hangi yöne doğru hareket edeceğiyle ilgili arkadaşlar. Şöyle yorum yapmak istiyorum. Şimdi bakın eğer çarpışmadan önce birinci cismin momentumu ikinci cismin momentumundan büyükse çarpışmadan sonra cisimler kenetlenerek iki yönüne hareket edecektir arkadaşlar. Yani kimin momentumu büyükse momentumu büyük olan cismin hareket yönünde bir hareket gerçekleşecek. Diyelim ki ikinci cismin momentumu birinci cismin momentumundan büyüktü. Bu durumda cisimler bir yönünde hareket eder diyebiliriz. Eğer her iki cismin de çarpışmadan önce momentumları birbirlerine eşitse bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? Ortak kütle hareket etmez diyebiliriz. Tamam mı? Bir de esnek ve merkezi olmayan çarpışmalardan bahsetmek istiyorum şimdi sizlere. Yine bakın esnek olmayan demek enerjinin korunmadığı çarpışma türü demek. Merkezi olmayan çarpışma demekse arkadaşlar. Şimdi cisimler bakın V1 ve V2 hızlarıyla birbirlerine doğru geliyorlar. Fakat farklı doğrultularda hareket ederek çarpışma sonrası kenetlenip farklı doğrultuda hareketi sürdürüyorlar demektir. O zaman merkezi olmayan çarpışma olacaktır. Şimdi şöyle ilk cismin momentumunu yazayım. M1 çarpı V1 kadar değil mi? Bu P1 oldu. İkinci cismin momentumunu yazayım. M2 çarpı V2'den P2 kadar olmuş oldu. Şimdi burada da cisimlerimiz çarpışıp birbirleriyle ortak bir kütle şeklinde ve ortak hızıyla hareket ediyorlardı. O zaman buradaki ortak momentum da P ortak şeklinde gösterilebilir. Hemen çarpışmadan önceki momentum çarpışmadan sonraki momentuma eşit olur yorumunu yazıyorum arkadaşlar. Birinci cismin momentumu artı ikinci cismin momentumu eşittir. P ortak dediğim momentum yazılabilir bu durumda.
Burada bakın vektörel bir işlem söz konusu. Yani burada momentum vektörlerinin vektörel yönleri önemli olduğu için vektörel bir işlem yapacağım demek oluyor. Hemen bakın burada P orta şu şekilde dik bileşenlerini ayırırsam burası ortak momentumun kosinüs bileşenidir. Yani kos alfa bileşenidir. Şurası ne olmuş olacak arkadaşlar? Ortak momentumun sinüs bileşeni olmuş olacaktır. Değil mi? O zaman şöyle bir yorum yapabilirim. Ortak momentumun kosinüs bileşeni, bakın aynı doğrultuda kim var? P1 momentumu var. P1'e eşit yorumunu yapabilirim. Ortak momentumun sinüs bileşeni ise aynı doğrultuda bakın kim var? P2 momentumu var. P2'ye eşit yorumunu yapabilirim arkadaşlar. Bir de esnek çarpışmalardan hemen bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Merkezi esnek çarpışmalardan yorum yapalım birlikte. Şimdi esnek çarpışma demek bu tür çarpışmada hem momentumun hem de enerjinin korunumundan bahsederiz arkadaşlar. Şekildeki gibi çarpışmadan önce M1 kütleli cisim V1 hızıyla, M2 kütleli cisim de V2 hızıyla hareket ediyormuş. Önceki momentum sonraki momentuma eşit olacak dersek P1 artı P2 eşittir. Çarpışmadan sonraki momentum P1 üssü artı P2 üssü şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Bu bakın momentumun korunumunun uygulaması. Hem enerji korunur dedim burada arkadaşlar. Yani çarpışmadan önceki toplam kinetik enerji, pardon şunu sileyim, vektörel değil. Çarpışmadan sonraki kinetik enerjileri toplamına eşit olacak diyorduk arkadaşlar. Yani 1 bölü 2 M1 V1'in karesi artı 1 bölü 2 M2 V2'nin karesi eşittir. 1 bölü 2 M1 V1 üssünün karesi artı, şuraya yazıyorum, 1 bölü 2 M2 V2 üssünün karesi olmuş olacaktır. Yani toplam enerji korunacağından arkadaşlar hem enerjinin korunumunu hem de momentumun korunumunu esnek çarpışmaları için açıklayabilirim. Bakın dikkatinizi çeksin, esnek çarpışmalarda cisimler birbirlerine doğru hareket ediyorlar, çarpışıyorlar ve çarpıştıktan sonra ayrılarak farklı yönlerde hareket edebiliyorlar arkadaşlar. Yani burada ortak bir kütleyle ortak bir hızla hareket söz konusu değil. Şimdi bu iki denklemde denklemleri birbirlerine yerine koyduğumuzda bizim soruları çözerken işleri kolaylaştırmamıza yarayacak hız korunumu denklemi çıkar arkadaşlar. Bu da V1 artı V1 üssü eşittir V2 artı V2 üssü dediğim hız denklemi korunumudur. Yani şu hız denklemi korunumunu ve momentumun korunumu kanununu kullanarak soruları gayet rahatlıkla çözebiliriz arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda da çarpışmalarla ilgili örnek çözerek konuyu pekiştirmeye çalışalım.